Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sıralı maçtayım. Tek başıma girdim. Arkadaşlar bu ilk videomuzun konsepti normal insan gibi Julian oynayacağım. Öyle. Konsept yani sürekli olarak challenge yaptığım için birazcık da böyle normal itemlerle oynayayım da istedim. Bir de şöyle bir garip bir algı var. Bilmiyorum, bu aralar çok görüyorum. Şimdi ben sürekli olarak fark ettiyseniz videolarda işte challenge yapıyorum. İşte mavi item almak, işte yeşil, işte tek yetenek kombosu bilmem ne falan filan derken yorumlara çok görüyorum işte çok kötü oynuyorsun, oynayamıyorsun falan filan. Arkadaşlar yani bu kötü yorumu yapanlara söylüyorum. Challenge yaparak kazanmaya çalışıyorum yani. Bir de kaybediyorum ya bazen challenge yaptığımda. İnsanlar benim kötü oynadığımı, feedlediğimi falan düşünmeye başlamışlar. Öyle. Şu algıyı bir yıkalım. Dedim tam da rakibim Gloo. Artık bu algıyı ne kadar yıkarız tartışılır. Abi Gloo'ya karşı oynamak çok zor. Kolay değil. Ondan dolayı şey yapmayacağım. Birazcık buraları donduracağım. Bizimkileri geri çekil attım. İnşallah anlarlar. Çünkü oraya gitti en son Gloo. Ne yapıyor? Bu arada var ya, nefret ediyorum XP koridorunda oynamaktan. XP'de değil, koridorda oynamaktan nefret ediyorum direkt. Benlik değil abi koridorda oynamak. Çünkü sürekli burada sıkıldı ya tıkılıp kalıyorsun yani. Ben koridorları gezmeyi, gank atmayı seviyorum. Hiç benlik değil yani şu oynayış biçimi.
俺の性別も知らず恵
Bizim bu adamda şey TR sıralaması vardı. Şeyde. Neydi onun ismi? Fredrin'de. Adam ondan dolayı saldım. Şimdi TR sıralamasını adam dururken bizim o almamız olmaz. At yetenek yok mu lan yeteneğin?
悪人が嫌いだ。更地人間の想像力と感受性。
Oğlum şunu alalım la. Oo güzel bizim Amon. Bir şey diyeyim mi? Mislemem olmasaydı ölmüştüm bu arada. Orada konuşamadım. Nefesimi tuttum ya. Ölecektim. Ne oluyor orada? Yok abi ben orada ölürüm gidersem ben çıkacağım. Ölmenin bir anlamı yok. Zaten bizim adam öldü.
疲れた。
Bu arada ben eskiden Faramis miydim arkadaşlar? <laughs> Söyledim bilmiyorum ama. Tank gör orman. Galiba iyi bir şey yaptı, ondan dolayı kendisinin ölmesini istiyor. Harikasın Carmilla, ben övü vereyim hadi seni.
因果応報は全自動ではない。悪 人は法の下で初めて
Kaplumbağa alabiliriz aslında. Ya üf, çok sıkıcı olmuş koridorda oynamak ya. O kadar sıkıcı ki. Bak kaplumbağa alıyorlar. Buraya gelsenize. Adam 4 level olmuş.
不平等な現実のみが平等に与えられている。
<clears throat> Faramis'e giderse bu arada kesebiliriz bu adamı. Canını yarıladım ama <coughs> tekrar geri dolduracak o adam.
自分の良心に 従 って人を助け
Hemen burayı ittirip bizimkilere yardıma gideceğim. Vurmayacağım.
Bizim adama yardım ettim de. Yapma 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 oğlum. Ölürsün lan. Ya Fredrin oynamadığım için tam olarak şey yapamıyorum yani. Adam büyük ihtimal kendi karakterinin hasarına hakimdir ama bence girmesin oraya. Ölürüz.
悪人が嫌いだ。
Ben ne yapayım oğlum Glow'a karşı? Ben dedim abi bunu banlayın diye. Adam gidiyor Benedetta banlıyor ya. Adam gitti Benedetta ban attı. Sonra konuşunca da bana kızıyorlar konuşuyorum diye. Benedetta ban atacağına Gloo atsaydım bak ben şu an koridordan bile çıkamıyorum. Görüyor musunuz? Hapsoldum buraya. Bu ne oğlum böyle? Mid ölme yeter. 3 kere ölmüş. Harika. Bana sakin ol diyen adama bak. Çıktım. Ya ben nasıl bu adamla vs atayım ki?
界、地上、人間の負の感情が呪いの源だ。
Adam zaten... Çıkacağım artık buradan. Yeter, çok sıkıldım. Hadi Allah aşkına aslan bir ultin. Gel de şimdi bir kule altına götüreyim.
不平等な現実のみが平等に与えられている。
Garip insanlar. Neyse. Bakalım. İnşallah kazanabiliriz. Ben bu koridorda böyle hapsolduğum sürece kazanamayız ama. Onu biliyorum.
因果応報は全自動ではない。計らいます。
Saldır. Aşağı adam yeteneğini at artık. Yetenek atamadı. Yeteneğini atamadı.
払います。
Vur. Abi artık öldürebilir misiniz şu adamları? Zıplattım. Oğlum vurun lan şunlara. Yeter. Ben sıkıldım ha. Tamam güzel be.
払えたか。
Şimdi Gloo buraya tekrar geri gelecek değil mi? Ben bu koridordan çıkamayacağım. Aynen. Ben buraya hapsoldum artık. Allah'ım çok sinir bozucu bu karakter ya. Ne yapayım oğlum ben bu adama?
恵みなん て名前を付けた父親。
Dana olmuş bu. Ne yapayım ben buna?
今もここまでのうのうと生き
Burayı ittirip bir tur gideceğim. Hem manamızı doldururuz. Belki bir de midde fight falan olur. Ben şimdi buradan gitsem bu adam kuleye açacak. Gidemiyorum ondan dolayı.
俺 は強くなるんだ。
Sıkıştım kaldım burada. Gelin oğlum şuraya.
なるなら何だって。
Ben niye koridorda oynuyorum abi? Niye koridorda oynuyorum ben ya? Bunu sorgulayıp duracağım maç boyunca. Ben de çıktım buradan. Gloo gitmiş çünkü.
現実のみが平等に
Mid'i tutarım belki veya mid'den kule falan açarız. Eyvah, yukarıdaki adamlar öldü. Oğlum Gloo yukarıya kadar gitmiş. Şurada pussam Amon geçer belki buradan. Bekleyeceğim bir tur. Hadi lan Amon geç.
俺のせいで恵みなんて名前を付けた父親。
Sen de olursun.
Ne? 9-1. Oğlum ne ara kes? Nasıl bu kadar öldünüz bu adama? Adam 9 kill ne ara aldı lan? Vallahi bu kadar hasar beklemiyordum. Şey bekliyordum. Adam bana ulti atar, ben de misleme basarım kaçarım falan diye düşünüyordum. Adam içimden geçti benim orada. Bizimkiler sağlam kastırmış. Vallahi helal olsun. Bu adam da lafta Glow'u counterlamak için Faramis aldı. Counterlayabilir falan da hiç yok. Boş boş geziniyor ortalıkta.
悪人の
Farmın eli koydum. Burası benim artık.
神経が想像力と感受性で
Bu arada millet şu anda çok güzel yağmur yağıyor kaç günden beri. Harika bir şey. Yağmura bayılıyorum gerçekten. Böyle yağmur yağacak abi. Uyuyacaksın. Mis gibi ya. Daha ne ister ki bir insan? Çok güzel bir şey yani. Yağmur sevin siz de.
意味や栄光は全自動である。
Kes. Tuttum bu adamı. At hadi at hadi. Hadi counterlamak için aldın ya bu adam. At yeteneğini. Oğlum bunların hepsi çok vuruyor. Bende bir anormallik var galiba. Faramis'in ölmesini çok istiyorum ama vurmayacağım. Hadi sabrediyorum. Adam uçlanmasını attı lan. Kaçamaz adam, tut. Zıplattım. Zıplatamadım. Hayır. Aynen kanka. Kestim beni şu anda. Geldi mi bilmiyorum. Tut oğlum artık. Sen ne işe yarıyorsun? Tutsan şu adamı. Abi çok kötü oynuyor. Hakikaten rezalet Faramis oynuyorsun. Oğlum çok kötü oynuyor lan bu adam. <coughs> Yok millet. Mid'den dolayı bu maç gidecek. Bizim bu maçı almamızın mümkünatı yok. Gerçekten mümkün değil. Mümkün değil abi. Mid'e baksana. Çok kötü oynuyor. Aşırı kötü oynuyor. Geber. Sen de çok kaşındın zaten. Hadi. Bizim kule de gitmiş. <laughs> Hasar yedik de attık değil mi o yeteneği, Allah'ım yarabbim. Kafayı yiyeceğim. Ne oluyor? Bir dakika. Hemen bir takımda fight şey oluyor. Kavga var. ADC oyun orman.
後悔、恥辱、人間の 負の感情が呪いの源になる。
Tamam gitme gitme mide gitme. Tamam sakin. Çok konuşuyor ya şey Carmilla. Harika. Oğlum yukarısı otoban olmuş. Ne yapıyor bizim takım ya? <clears throat> Gerçekten garip bir şey. Tuttuk. Hadi. Hadi artık. Hadi artık. Vurun artık. Tak. Zıplattım. Oğlum at at stun'a. Var ver ver ver. Stun manyağı yap şu adamı. Stun manyağı yap. Hadi. Stun manyağı yap. Stun manyağı. Aynen öyle. Devam abi devam ya. Gel gel kaplumbağa al, kaplumbağa kaplumbağa gel. Oğlum kill alma, kaplumbağa al lan.
俺は強くなるんだ。そのためなら何だって払います。
Geber. Kaplumbağa alacaktık hani. Ya ben
因果応報は全自動だ。悪人の 無の下で
neymiş efendim? Amon çok güçlüymüş. Bir de bu arada takımdakiler şey yaptı. Amon banlamadı banlamadık diye laf yaptılar. Çok laf yaptılar hatta. Az değil yani. Baya baya laf yaptılar.
悪人が嫌い。
Bir de Amon nerf yedi, onu da bilmiyorlar galiba. Çok güzel abi, bu kadar, ben gittim buradan. Ölecek, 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 ölecek. Kim o? Ben midi tutmaya gidiyorum bu arada. Kule vermeyelim bedavadan. Bunlar babamızın kulesi değil.
知らず恵みな んて 名前を使
Bedava almadık bunları.
今もどこかでのうのうと 生きている。
Vur. Heh, aç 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 aç. Bir de fark ettiniz mi? Benim şu an can çalmam ölmüş lan. Can çalmam yok benim şu anda. Ciddi anlamda can çalmam ölmüş yani. Yok. Hadi oğlum at at yeteneğini, stunla şu adamı. Hadi öldür. Sen ne zaman counterlayacaksın bu Glow'yu ya? Counterla artık counterlayacaksan. Zıplatıverdim. Of harika harika harika. Bitir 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 bitir. Bitir oğlum, adamları eziyoruz lan şu an, bitir. Kuleye vur. Hadi hadi sen de bana bir ulti at bakalım hadi. Oyunun başındaki gibi olmayacak bu sefer ama emin ol. Harikasın. Seni ölmemizi bekliyorsun değil mi sen bir de? Canım çok az. Niyeyse benim hasarım yokmuş gibi geliyor ya. Bende bir sorun mu var acaba? Oğlum sen zarardan başka bir şey yaramıyorsun. Bak sana söyleyeyim, sen zararsın. Vur oğlum ya. Ölmez herhalde bizim adam. Hadi counterla oğlum sen de şunu artık. Allah kahretmesin ya. Nasıl onu vuramadım oğlum ben? Ben gidiyorum buradan. Öleceğiz şimdi. Çıktım geriye.
Komedi gerçekten. Komedi komedi. Allah Allah, öldük öldük.
ここまで。
Yok abi şans yok. Bak birazcık da bir insanda şans olması lazım oyunu kazanabilmesi için. Bende şans yok ya. 0-5 Faramis oynuyor. 0-5 mid. Bayağı iyi. Pardon pardon, 0-6 olacak galiba. Eksik söylemişim. Sen ölümsüz değilsin abi. Sen ölümsüz değilsin. Ölürsün. Gel geri. Ölecek galiba orada. Çok gereksiz zorluyorlar ya.
何秒気を失ってた。
Ah saldır. Ona saldır. Saldır o adamı, bırakma. Saldır ona. Saldır. Bak bak Faramis'e bak. Bekliyor yetenek atmak için. At artık. Yok abi Faramis çok aşırı rezalet. Rezalet. Yanlış kombo attım. Yanlış kombo attım. Uf, mislemem de yoktu. Hadi hadi onu kesin. Kesin onu kesin. Kes. Kes. Üf, çok güzel. Harika. Ölmesin. Ölür o adam, ölür. Arkalarda Amon vardı. Amon ölmüş lan. <coughs> Benim de oyun takibi çok mükemmel gerçekten. Bence Lord girmek lazım. Oyun bu şekilde bitmez. Lord girelim, Lord. <clears throat> Bu arada Fredrin'in TR bir şeydi ama adam hakkını veriyor sıralamasının. Güzel oynuyor çünkü.
何秒気を失
Ben Lord'a gideceğim bu arada. Bizimkiler orada ölüyorlar. Ben Lord'a gideceğim. Lord'u alalım. Amon seninle bir dakika kapışacağız oğlum, bekle. Burada o bitmedi. Bir dakika kapışacağız seninle. Bir kez de şey varken gel. Mislemem varken gel. Eyvah. Öldün mü? Ben kaçacağım bu arada. Burada ölmeye hiç niyetim yok. Aha. Amon. Oğlum Allah aşkına buradan geç lan. Yo yine yapamadım ya. Yine yapamadım. Bizimkiler fight başlatmasaydı ben orada ölmeyecektim zaten ya. Çok gereksiz fight başlattılar. Oğlum. Yok çok acayip kötü sattık. Çok kötü. Bu da ölecek şimdi orada. Hadi lan kesecek galiba. Hadi hadi vur vur vur. Vur lan. Vur. Vur. Helal be Nobara. Helal be Nobara. Harikasın oğlum sen. Rakipteki XP 1-4 oynuyor. Ben 6-4'üm. Şu anda öyle XP difflenecek kadar bir fark yok. Amon ne yapacak şimdi? Hiçbir şey anlamadım. Büyük ihtimal bana laf söylüyor. Amon banlattırmadığım için.
辛酸、後悔。
Oğlum biri gelse de kessem şunu şurada ya.
人間の負の感情が呪いの源になる。
Kafamda o kadar ağrıyor ki. O kadar ağrıyor. Neden anlamadım. Çok kafam ağrıyor şu anda.
悪人が嫌い。
Biri geçer mi acaba?
さら地み てえな想像力と感受性。
Geçmeyecek galiba. Biz gidelim. Minyonumuzu ittirelim. Hatta itemimizi de bitirelim.
気をしやがる。
Çok güzel. Şöyle Carmilla güzel bir ulti atsa oyunu böyle bir ultiyle bitirsek var ya mükemmel olur. Yapar bence bizim adam onu.
強くなる。
Yapabiliriz.
そのためなら。
Yaparsın değil mi lan? <laughs> Hadi yap. Yap hadi hareketini. Arkandayız. Oyun bitsin.
自分の良心に従って
<coughs> Yapacak, yapacak. Yapacak. Tutmayın küçük enişteyi, yapacak şimdi hareketini. Ben geriye döndüm millet. Çünkü Amon yukarı ittiriyor. Ben döndüm geriye. O adam oyunu bile bitirebilir oradan. Hiç belli olmaz.
名前をつけた父。
Amon inşallah 1 vs 1 atabiliriz sen de bununla.
今もどこかで
İnşallah atabiliriz burada. Hadi. Atamayacağız değil mi? Bekleyeceğim birazcık daha. Belki burada bekliyordur falan diye de.
全自動ではない。
Yok ya.
悪人は初 めて裁かれる。
Amon'la 1 vs 1 atmak istiyorum ben. Eyvah. Amon kesti. Tamam çık geri. Geri çık oğlum, tankımız öldü lan.
不平等は現実のみが平等に与えられる。
Geber. Ağla. Çabuk ağla şimdi. Oo. Bizim adam bayağı içerilerde. Ama orada ölmez inşallah. Öf, zıplattım. Çok güzel zıplattım. Vur. Anlıyorum. Oyunu da bitiriyorum. Böyle bitiriyorum oyunu da. Kuleye vurarak. Güzel. Kötü değil bence. Gayet iyi oynadık. <clears throat> Hadi çabuk bizi tabloya aktar. Kafam çok ağrıyor. Evet arkadaşlar. Video buraya kadardı. <coughs> Ya XP koridorunda oynadığım için böyle çok üst düzey bir şey yapamadım. Yalan yok. Ama beni oyundan mı attın? <clears throat> %20 hasar vurmuşuz. Güzel. Kule hasarımız da iyi. İşte takıma da savaşlara katılmışız. Öyle. Benden istediğiniz Julian'la alakalı içerikler varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ve bu arada <clears throat> evimde bir haftadan beri Wi-Fi'm yok. Altyapı çalışması gibi bir şey varmış. Ondan dolayı <clears throat> yayın açamıyorum. Öyle. İnternetim geldiği anda, yani Wi-Fi'm geldiği anda yayınları tam gaz devam edeceğiz. Öyle. Bay bay. Hoşça kalın.